Hepinize selam, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burslulukta çıkacak olan matematik derslerine çalışmaya karar çalışacağız arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Sesim birazcık garip gelebilir, özür dilerim onun için. <clears throat> Hemen o zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Hızlı bir anlatım olacak. Doğal sayılar, kümeler, tam sayılar, kesirler ve ondalık gösterimler şeklinde beş tane konumuz olacak. Bin üzerinden çıkacak. Üslü sayılara geldiğimizde dört kaç, burada üst taraf kaç tane olacağını, alt tarafta hangi sayı olacağını karar verir. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı seksen bir çıkar. Şimdi buradaki sorulara bakalım. üç tane bir. bir çarpı bir çarpı bir, bir eder. yedi tane iki. yüz yirmi sekiz eder. bir tane on yedi, on yedi eder. yüz tane bir, bir eder. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç de yirmi yedi eder. İşlem önceliğinde çok hızlı ilerleyeceğiz. Ü, P, Ç, T kuralımız vardı bizim. Ü üslü sayılar, P parantez işlemler, C, Ç çarpma bölme, T de toplama çıkarma. Hemen buradaki sorumuzu yapalım. Ee, öncelikle parantezin içini yapacağız öncelikle. Bir de üslü sayıları yapacağız. üçün karesi dokuz. ikinin küpü sekiz. sekiz artı dokuz on yedi. üç ile on yedi çarpıyoruz çünkü çarpma toplamadan önce gelir. üç kere on yedi elli bir. Yedeklerimizde elli sekiz. iki kere iki dört. dört on altı ediyor burası. ikinin dördüncü kuvveti on altı. bir artı üçü dört eder. dört kere iki sekiz. on altıdan sekiz çıktığında altı kalır. Ay, on altıdan sekiz çıktığında sekiz kalır. sekize üç eklersek on bir olur. on bire üç eklersek on dört olur. on dörtten iki çıkardığımızda cevabımız on iki olur. Not var burada bir tane. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikiyi ikiye bölümümüz on altı. Normalde bu şekilde gitmesi lazım. Şöyle de yapabiliriz. Yapamayabiliriz daha doğrusu. dört iki ise iki. iki kere sekiz on altı. Yine on altı eder. Bu bunun için geçerli sadece. Çoğunlukla ama soldan sağa doğru ilerlememiz lazım. Bir tane etkinliğimiz var. Ee, buradaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bakalım. üçün dördüncü kuvveti seksen bir, dördün üçüncü kuvveti altmış dört, beşin ikinci kuvveti yirmi beş, yedinin birinci kuvveti yedi. Şimdi bakalım. Hangisi daha büyük? üçün dördüncü kuvveti, sonra dördüncü üçüncü kuvveti, sonra beşin ikinci kuvveti, ardından yedinin birinci kuvveti, bu şekilde aynı. Bir tane daha sorumuz var. beşin ikinci kuvveti yirmi beş, yirmi beşten on çıktı on beş. Tamam. on beşe üç çarptığımızda kırk beş eder. kırk beşe on sekiz eklediğimizde altmış üç eder. altmış üçten yedi çıkardığımızda elli altı eder. Şimdi burada çok tatlı bir sorumuz var. Hemen sorumuzu yapalım. Yatay tutayım.
Bir çiftlikte tavuk ve tavşanlardan oluşan toplam altmış tane hayvan var. altmış tane hayvan varmış. Bu çiftlikteki tavukların ayaklarının toplamı altmış dört ise tavşanların ayak sayıları kaçtır? Bir tavşanın önceki dört ayağı vardır. altmış dört'e iki yanımızda otuz iki ya da otuz iki tane tavuk sayımız varmış. altmıştan otuz iki çıkardığımızda yirmi sekiz buluruz. yirmi sekiz buradaki tavşan sayısı. Ama tavşanın ayak sayısını sorduğu için yirmi sekizde dört çarptığında yüz on iki tane tavşan ayağı olduğunu söyleyebiliriz. Çok hızlı ilerleyeceğiz. Dağılma özelliği ve ortak paranteze alma. Dağılma özelliği şu şekildedir. Bir sayı ortaktır. Parantezi açarız. dört artı bir mesela. Parantezi sonu kapatırız. Eşittir. Peki şimdi bunu nasıl dağılmış şeklinde yazabiliriz? Basit. Şu şekilde yazabiliriz. üç çarpı, çünkü üç dışarıda olsun. üç çarpı dört artı. Peki hocam neden artı? Çünkü ortada artı var. Parantezin içinde artı var. üç çarpı bir. Bu şekilde ilerle. dokuz çarpı on iki eksi sekiz. dokuz çarpı on iki eksi dokuz çarpı sekiz. Bu şekilde ilerle. Şimdi ortak parantezi nasıl alırız? Ortak olan sayı dışarı atılır. Diğerleri de ortadaki işleme göre yazılır. Mesela burada olacak on beş çarpı altı eksi on beş çarpı iki. on beş dışarıda, isterseniz sadece en sola yazabilirsiniz, hiç fark etmez. altı eksi iki, iki eksi altı yazamayız. Şimdi buraya baktığımızda e, kırmızı bölgenin alanı nasıl hesaplanır? Şu şekilde hesaplanır. Şimdi yedi birim bu. Toplamı, üsttekinin toplamı yedi birim. Buranın toplamı dört. Peki ya, boyalı olmayan kısım beş. Şimdi nasıl yapıyoruz o zaman? dört çarpı, çünkü dört bakın hem burada hem de burada geçerli. O zaman ortaktır dört çarpı parantez yedi eksi beş. Kaç eder? yedi eksi beş iki, iki kere dört sekiz. iki kere altı sekiz. Aynen. Çok doğru. Asal sayılar. Asal sayılar ise iki, üç, beş ve yediye bölünmeyen bir ve kendisine bölünen sayıları asal sayılar denir. Notumuz var. En küçük ve tek çift asal, yani tek sadece sadece çift asal sayımız ikidir. Çarpanlar ve katlar. Bu da önemli bir konu. sekizinci sınıfta da çıkacak bir konu. ikinin katlarına gelmişse iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, yirmi öyle gider. yirminin bölenleri kat eşittir bölendir bu arada. Katla bölen aynı şeydir. yirminin bölenleri yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz şeklinde gider. kırkın bölenleri kırk, seksen, yüz yirmi şeklinde gider. yirmi sekiz, otuz altı ortak çarpan nasıl bulunur peki? bir, iki, dört, yedi, on dört, yirmi sekiz, yirmi sekizin bir, iki, üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altıdır. otuz altının ikisi de ortak olan bir, iki, bu kadar. iki. bir ve iki sadece.
Bakalım yirmi ve onun ortak çarpanlarını bulalım. bir, iki, dört, beş, on, yirmi. bir, iki, beş, on. bir, iki, beş, on ortak olanlar. yirmi ve on beşe geldiğimizde bunların çok, şimdi çok tatlı bir taktik vereceğim size. altmış ya mesela en küçük dört katını istiyor diyelim. altmış, altmış daha yüz yirmi. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen. yüz seksen, altmış daha iki yüz kırk. iki, bunların hepsi o yirmi ve on beşin ortak katıdır. Bunu da asla unutmayın. Şimdi bölünebilme kurallarına gelelim. iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve on şeklinde. ikiye baktığımızda son rakam çift olacak. üçe geldiğinde rakamların toplamı üçün katı olacak. dört geldiğinde son iki basamak çift sıfır veya dördün katı olacak. beş, sıfır veya beş son rakam olacak. altı hem üçe hem de ikiye bölünecek. dokuz rakamların toplamı dokuzun katı olacak. onda son rakam sıfır olacak. Şimdi çok üç ve dokuz için çok güzel bir şey söyleyeceğim. üçe bölünen tüm sayılar dokuza bölünür. Derken dokuza bölünen tüm pardon özür dilerim. dokuza bölünen tüm sayılar üçe bölünür ama üçe bölünen tüm sayılar dokuza bölünmez. Mesela cevap toplamı altı çıktı. altı dokuzun katı değil. Ama dokuz on sekiz çıktı. on sekiz her türlü üçün katı. yirmi yedi her türlü üçün katı. dokuz her türlü üçün katı. O şekilde ilerler. Heh, şimdi çok hızlı geldik kümelere. Kümelerin üç çeşidi vardır. Ortak özellik yöntemiyle buluruz. Liste yöntemi, Venn şeması yöntemi. Ee, bakalım çift rakamlar mesela. Çift rakamlar A kümesinin bir ve yirmi arasındaki tüm sayılar mesela iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ilerler. Ortak olanlar çift rakamlar iki, dört, altı, sekiz şeklinde ilerler. sıfır da vardır. Bir yönde bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on şeklinde gider. Bizim ortak olanımız çift rakamlardır. Peki hocam bir şeyin mesela kümesi yok diyelim. Nasıl yaparız? O yazarız, çizgi çekeriz. Ya da şunu yapabiliriz. Süslü parantezi içini boş bırakabiliriz. Küçük bir şey yapıp. Peki hocam şu nasıl olur? Bu dolu küme sayılır arkadaşlar. Bu bir tane kümenin içinde bir eleman sayılır arkadaşlar. Bunu da asla unutmayalım. Kümelerde işlemler. Bunu eğer hepsini istiyorsa birleşim kümesini istiyordur. Sadece ortak olan kısmı ise kesişim kümesini istiyordur. Mesela burada bir tane tatlı bir örneğimiz var. B ve A kümesi. B'nin elemanlarına baktım. B'nin bileşimine baktığımızda ne var? F var, bir var, üçgen var, yedi var, bir tane çubuk var, altı, sekiz, bir tane de kare var. Tamam. A'nın elemanına baktığımızda iki var, üç var, paralel kenar, büyük R, Z, altı, sekiz, kare. altı, sekiz kare her türlü değişmez. İkisinde de vardır. Peki B ve A'nın e, şey kesim sayısı kaçtır? üçtür. altı, sekiz de kare çünkü hepsinde de var. Birleşim sayısı nedir? on üç. Aynı olanları sileriz bir tanesini. Kalanlarını toplarız. Bu şekilde yapılır.
Şimdi burada bir tane sorumuz var. Bu soru nasıl yapılır arkadaşlar? Şu şekilde yapılır. Öncelikle iki yüz altmış asal çarpanlarına böleriz. Asal sayılarını buluruz öncelikle. iki yüz altmış ikiye bölündü yüz seksen. yüz seksen ikiye bölündü doksan. doksan ikiye bölündü kırk beş. kırk beş. beş üç toplamımızda evet. kırk beş. beş dokuz toplamımızda dokuz. beş dört toplamımızda dokuz eder. dokuz üçün katı mıdır? Evet, katıdır. O zaman on beş etti. on beş. üçe böldük beş, beşe böldük bir. O zaman kaç tane şimdi burada iki var? üç tane iki var. O zaman üç artı kaç tane üç var? iki. iki artı kaç tane beş var? bir. üç artı iki beş, beş bir de altı. otuz altının asal çarpanlarının sayısı A, on ikinin yüzden küçük en büyük katı B ise B bölü A kaçtır? Şimdi öncelikle otuz altı ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir, iki tane. iki ve üç. Şimdi on ikinin yüzden küçük en büyük katı doksan altıdır. doksan altı ile ikiye bölümüzde kırk sekiz cevabını buluruz. Soru biraz zorlayacak bir soru. dört basamaklı üç üçgen yedi karenin içinde daire sayısı üç ve dörde kalansız bölünebiliyor. Buna göre üçgen artı karenin içinde daire toplam kaç farklı değer alabilir? Şimdi üç üçgen yetmiş iki olabilir. üç üçgen yetmiş altı olabilir. Neden? Çünkü dördün bölümüne ne demiştik? yetmiş iki son iki basamak dördün bir katı olacak. Tamam, o zaman sıfır yazabiliriz o zaman biz böyle toplamda on iki ediyor. sıfır yazabiliriz. üç, altı, dokuz yazabiliriz. Buna bakalım. on altıya iki ekleyip on sekiz yapabiliriz. Sonra üç ekleyip on, üç ekleyip yirmi bir yapabiliriz. Sonra yirmi dört yapabiliriz. Şeklinde ilerler. Şimdi bakalım kaç farklı değer alabilir demiş. sıfır iki daha iki. üç iki daha beş. altı iki daha sekiz. dokuz iki daha on bir. Tamam. iki altı daha sekiz. sekiz yazılmış. beş altı daha on bir. on bir yazılmış. sekiz altı daha on dört. on dört yazılmış. O zaman beş farklı değer alabilir. Bu da yine zorlayıcı bir soru. Elemanlarını belirleyerek soruları cevaplayınız. A. on dörtten küçük asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. on dokuzdan küçük tek sayı bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz. Şimdi e, A'nın elemanları, şimdi öncelikle A'nın elemanları kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. B'nin elemanları kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. iki, dört, altı, sekiz, onmuş. Pardon. Yok pardon, dokuz, dokuz. O zaman on dokuzu daha yapmışım ben. Ha, bu da dokuz etti. Şimdi A ile B'nin birleşimi. Birleşimde aynı olanları eliyorduk. üç, üç, A, beş var, yedi var, on bir var, on üç var. Şimdi sayımız da on eder. Kesişime baktığımızda kaç tane kesişim var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, sildiklerimizde kesişim kümesini bize verir. Yani beş.
Tam sayılar. Tam sayılar ikiye ayrılır. Negatif tam sayılar ve pozitif tam sayılar şeklinde. Pozitif tam sayılar bizim bildiğimiz sayma sayıları. Negatif tam sayılar ise eksili şekilde bizim sayma sayılarımızdır. E, sıfırın başlangıç noktası hiçbir işareti yoktur. Şimdi otuz üç metre yukarısı. Yukarı doğru gittiğimize göre bu artı olur. kırk T L zarar azalıyor. Eksi kırk. beş adım geri. Geri doğru gideriz. Eksi beş. sıfırın altına beş derece. Eksi beş derece yazılır. beş adım ileri. Artı beş. beş adım ileri gider. bin beş yüz T L maaş bize geri geldiği için artı bin beş yüz şeklinde yazılır. Mutlak değer nedir? İki tane çubuğun eğer arasına alınırsa direkt pozitif tam sayıya çevrilmesi. Pozitife de pozitife çevrilir. Negatife de pozitife çevrilir. Sıfır da yine sıfıra çevrilir. Mesela bakalım eksi on beş artı on beş çevirdi. Eksi altı artı altıya çevirdi. E, artı üç yine artı üç oldu. Artı on yedi yine artı on yedi oldu. sıfır yine sıfır oldu. Şimdi bakalım. on üç yazmışız buraya, eksi yirmi yazmışız. Hangisi daha büyük? yirmi daha büyük. O zaman küçüktür işareti. on beş şeyin içinde eksi yirmi bir. Bu artıya döner. Artı yirmi bir olur. O zaman yine bu bundan büyüktür. Şimdi önce bir sıralama yapmak isteyelim. Önce mutlak değeri bizim bulmamız lazım. O zaman en büyüğü hangisidir? Eksi on altıdır. Para, e, çubukların içinde eksi on altıdır. Sonra eksi yirmi beş en küçüğümüz. Peki hocam nasıl eksi üç olmaz mı? Hayır. Asansör mesela düşünelim. Asansör bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şimdi beş kat gidebilir. Sen eksi bire mi çıkarsan daha aşağıda olsun yoksa eksi üçe mi çıkarsan daha aşağıda olsun? Tabii ki de eksi üçe çıkarsan. Demek ki e, negatif tam sayıdan ne, sayı ne kadar büyük olsa değeri o kadar küçük olur. Eksi yirmi beş sonra eksi üç, iki, dokuz parantez içinde çubukların içinde eksi on altı. Kesirler. Kesirler yine baba bir konu. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Yine aynı şekilde paydalar eşitse payı büyük, payı büyük olan daha büyüktür. Sıralamaya geldiğimizde bunların hepsi e, kaça bölünür? otuz altıya bölünür hepsi. kırk beş bölü otuz altı, yetmiş iki bölü otuz altı, on sekiz bölü otuz altı. Bunlar da iki bölü altı küçüktür, dokuz bölü on sekiz küçüktür, beş bölü dört şeklinde yapılır. Toplama ve çıkarma. Öncelikle bunları bir şeyde yapmamız lazım. yirmi dört altı kere dörttür, sekiz kere üçtür. yirmi bir yedi bölü sekiz eşittir yirmi bir bölü yirmi dört oldu. üç bölü altı on iki bölü yirmi dört oldu. bir yirmi dört yine aynı şekilde kaldı. Demek ki nasıl olur? Ee, bir saniye. Ha. otuz yirmi bölü on iki toplamımızda otuz yedi. otuz üç bölü yirmi dört olur. bir bölü yirmi dörtten çıkardığımızda otuz iki bölü yirmi dört olur. Bunu sekize böldüğümüzde dört bölü üç cevabını buluruz. Çarpmada direkt çarparız. üç kere bir üç, yedi kere bir otuz beş. üç bölü otuz beş. Peki hocam burada ne olur? kırk. Aklına bir tane bir vardı. Bakın burada sadeleştirme yapıyoruz. beşe böldüğümüzde bir olur. beşe böldüğümüzde sekiz olur. Yani o sekiz kere üç yirmi dört, bir kere bir bir eşittir yirmi dört cevabına varırız. Peki bölme nasıl olur? Ters çevirip çarparız. üç bölü yedi çarpı beş bölü altı eşittir on beş bölü kırk iki cevabına varırız. yirmi bölü bir çarpı üç bölü dört. Bakın burada yine bir sadeleştirme var. dörde bölük bir, dörde böldük beş, beş kere üç on beş. Direkt cevabımız on beştir. yirmi sekizin üç bölü yedisi kaçtı? yirmi sekiz, yediye böldük dört, dört kere üç on iki. beş bölü sekizi on olan sayı kaçtır? on. beşe böleriz iki. iki ile sekiz yaparız on altı cevabına varırız. Süper soru. Parantez içinde üç bölü bir artı dört bölü beş eksi parantez içinde üç bölü iki eksi bir bölü dört parantezi kapat bir bölü üç bölü dört. Ne kadar garip bir soru. Hemen cevabına bakalım. Öncelikle toplamayı nasıl yaparız? Biz beş ile genişletiriz öncelikle. on beşe dört on dokuz bölü beş olur. Yani bunu yaparız. iki ile genişletiriz. altı, altıdan bir çıkardığımızda beş bölü dört olur. Şimdi beş bölü dört dördü üç bölü dörde böldüğümüzde ters çeviririz. Çarparız. Bunların ikisi birbirini götürür. beş bölü üç cevabına varırız. on dokuz bölü beşten de beş bölü üçü çıkarttığımızda da bir saniye dur. Yanlış mı yaptık bir şey? Yok. Ha. Tamam mı? on dokuz bölü beş oldu. Ee, on dokuz beş bölü üç ardından beş ile genişletiriz. on dokuz bölü beşi de üç ile genişletiriz. elli yediden yirmi beş çıkartınca otuz yedi bölü on beş cevabını buluyoruz. Biraz zorladı bu soru. Efsane soru. Spor mağaza sahibi Şahin Bey elinde bulunan kalemlerin bir bölü üçünün altı bölü beşini satmıştı. Şahin Bey'in daha satmadan on sekiz tane topu olduğuna göre başlangıçta satışa çıkardığı top sayısı kaçtı? Nun yine geldiği zaman çarpma yaparız öncelikle. bir kere altı altı, üç kere beş on beş, ikisi de üçe bölünür iki bölü beş. Şimdi beş bir tamdan beş bölü beşten iki bölü beş çıkartınca üç bölü beş cevabına varırız. Nasıl yaparız biz bunu? on sekiz üçe bölüyoruz altı, altıya beş çarparız. En başta otuz tane topu vardır diyebiliriz. Çok hızlı ilerlememiz lazım. Model soru: Ali, Cenk, Nurettin ve Ayşe adında dört kardeşe babaları eşit miktarda harçlık vermişti. Ali harçlığın on beş bölü otuz altısını, Cenk yedi bölü on ikisini, Nurettin dört bölü dokuzunu ve Ayşe de bir bölü ikisini almıştı. Buna göre son durumda kimin çok parası vardır sıralayınız.
Şimdi e, Ali en çok öncelikle hangisinde vardır onu bulmamız lazım. Ali'nin on beş bölü otuz altısı, Cenk'in yirmi bir bölü otuz altı, Nurettin'in on altı bölü otuz altısını, Ayşe'nin de on sekiz bölü otuz altısı vardır. En çok hangisi vardır öncelikle? Hepsini genişletme yaparız. Hepsini otuz altıya bölüyoruz. dokuz kere dört, on sekiz kere iki, üç kere on iki, hepsi otuz altı eder. Yaptığımızda en büyüğünün Ali olduğunu görürüz. Yani en az, en çok parasını, en az parasını harcayan Ali olduğunu görürüz. Neden? Çünkü sıralama yaptığımızda en küçük bu çıkıyor. En küçük bu çıktığı için de en az parayı bu harcamıştır. Sıralama yapın diyor bir de. on beş bölü otuz altı küçüktür dört bölü dokuz küçüktür bir bölü iki küçüktür yedi bölü on iki. Siz burada hangilerinin kimin olduğunu anlarsınız diye düşünüyorum. Ondalık sayılar. Ondalıklı sayılar paydası yüz, on, yüz ve bin olacak şekilde sayılardır. Mesela e, şöyle yaparız. dört yazarız. Tamam mı? Sağında bir tane gizli bir tane virgül vardır. Onda kaç tane sıfır var? Bir tane. Bir tane sola kaydırırız. Virgülümüzü atarız. Sıfırımızı atarız. sıfır bölü dört. on iki yazarız. Yüzde kaç tane sıfır? iki. Sağda bir tane virgülümüz vardı. Arasına geldi. Bir daha gitti. sıfır bölü sıfır tam yüzde on iki. Buna geldiğimizde bunu iki ile genişletiriz. Çünkü on eder. O zaman altı bölü on altı yazarız. Onda bir tane sıfır var. Bir tane sola kaydırırız. sıfır oldu. sıfır bölü altı. Bunu ne yaparız? beş ile genişletiriz. Ama hocam, hocam ikiye de ikiye de sadeleşebiliriz. Ama yedi ikiye bölmez ki. beş kere de otuz beş. otuz beş yazarız. yüzde iki tane sıfır var. iki tane sola kaydırırız. sıfır bölü otuz beş olur. Bunu ne yaparız? yirmi yazarız. yirmiyi beş ile genişletiriz. on kere beş elli. elli yazarız. yüzde iki tane sıfır vardı. Bir sol bir daha sol sıfır bölü elli şıkkını soru cevabına veririz. üç tam yüzde üç. üçü yazarız. Virgülümüzü atarız. yüzde üç dediğine göre biz üç yazarsak onda üç olmuş olur ya da yüzde otuz olmuş olur. Ama biz eğer bu arasından sıfır eklersek yine bu yüzde üç oldu, tam kabul edilir. iki tam binde on yedi. Sıfırımızı yazdık, on yediyi ekliyoruz bu şekilde. Çözümleme nasıl yapılır? elli yedi. elli yediden çok kolay. Parantezde elli çarpı on artı yedi çarpı bir artı. Şimdi hocam biz peki burayı nasıl yapacağız? Çok basit. dört çarpı bir bölü on. Çünkü bakın e, nasıl yaparız biz? Burada ya mesela. Şöyle yaparız. Tamam. O zaman bu on olur. Yani paydası on olacak buranın. iki bölü yüz. O zaman bunun da paydası yüz olur.
Onda birler basamağına göre yuvarlama. kırk sekiz, elli, beş, sıfır, beşten önceki küçük müdür? Küçüktür. Bir sağdaki basamağına bakarız. Onda birler basamağını yuvarlarken bir sağdaki basamağa bakıyoruz. sıfır. sıfır beşten büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman kırk sekiz bölü beş şeklinde kalır. Buna bakalım. yedi tam binde iki yüz seksen sekiz. Şimdi yüzde birleri yuvarlamamıza. Hemen bir sonraki basamağa bakıyoruz. Bu beşten büyük mü? Büyük. O zaman yirmi, o zaman bir tane arttırırız. Yani yedi tam yüzde yirmi dokuz. Peki hocam çarpma bölme nasıl yapılır? Ya da toplama yapalım öncelikle. yedi bölü beş, bir bölü üç topladığımızda sekiz bölü sekiz virgül sekiz eder. Peki hocam biz e, çarpmayı nasıl yaparız? Yine çok basit. Virgülden sonra kaç tane basamağımız var? iki tane basamağımız var. Bu dursun o zaman aklımızda. Normal çarpma yaparmış gibi yaparız. Kaç eder cevabımız? üç yüz otuz beş. Şimdi iki tane sıfırımız vardı biliyorsunuz ki. iki tane sonra virgülden sonra basamağımız vardı. Virgül yaparız. bir, iki. Yani üç tam yüzde otuz beş. Tamam. E, şimdi buna geldiğimizde kırk sekizi iki, iki tam onda dörde böleriz. Çok basit. kırk sekiz yazarız. Altına iki bölü dörde yazarız. Şimdi bunu virgülden kurtarmamız lazım. O zaman onla genişletiriz. dört yüz seksen yirmi dört olur. Biz de bunu yirmi ile yap, yirmi yaptığımızda cevabımız yirmi çıkacaktır. Süper soru. Bir kuru yemiş satıcısı elinde bulunan seksen beş kilogram fıstığı iki buçuk kilogramı torbaya dolup on beş buçuk T L'den satıyor. Buna göre kuru yemişin tam satılırsa kaç T L gelir elde edilir? Dur ben bunu nerede yapmıştım? Bir saniye. Tamam. Şimdi öncelikle bize verilenler neler? Şöyle bakalım. seksen beş kilogram fıstık satmış. Tamam. iki buçuk kilogramlıklara doldurmuş. O zaman biz sekiz yüz elliyi yirmi beşe böleceğiz öncelikle. otuz dört buluruz cevabımızı. sekiz yüz elliyi yirmi beşe böleceğiz. Ondan kurtulduk. Virgülden kurtulduk. O zaman sekiz yüz elliyi yirmi beşe bölüp otuz dört cevabını bulacağız. Tamam. Sonra otuz dört ile on beş buçuğu çarpmamız lazım. Cevabımız da beş yüz otuz sekiz T L çıkar. Hızlı anlatıyorum. Çünkü hızlı bitirmemiz lazım. Şimdi tam son üç tane sorumuz. Bu soruları da yaptıktan sonra bitireceğiz. B kümesi. Süslü parantezini açarız. Tamam. Burada birkaç tane sayı verilmiş. Buna göre B kümesinin kaç eleman mutlak değeri beşten büyüktür. beşten büyüktür diyor. Yani eksi on iki mutlak değeri on ikidir. Eksi on ondur. Bu sekiz, bu dört, bu iki, bu sıfır, bu altı, bu sekiz, bu on dört. Tamam. Şimdi on ikinin on iki, onun on, sekiz, dört, iki, sıfır, altı, sekiz, on dört. B kümesinin kaç eleman mutlak değeri beşten büyüktür demiş. O zaman beşten küçük bakalım. dört gitti, iki gitti, sıfır gitti. Kaç tane kaldı burada? altı tane. O zaman cevabımız D şıkkı.
A B C üçgenin K L M N karesinin çevre uzunlukları verilmiştir. Buna göre üçgenin çevresinin uzunluğu karenin çevresinin uzunluğundan kaç santimetre fazladır? Hemen bakalım. bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü iki. Hepsi on ikiye bölünür. O zaman dört, altı, altı artı on üçten cevabımız on üç bölü on iki çıkar. Tamam. sekiz bölü beş. Şimdi e, iki bölü beşmiş. iki bölü beşi dörde çarptığımızda sekiz bölü beş santimetre buluruz. Tamam. sekiz bölü beş santimetre. E, bunların şimdi sekiz bölü beş doksan altı virgül altmışa da on üç bölü on ikide altmış beş virgül altmışa da cevabımız otuz bir virgül altmış otuz dört bölü altmış eder. Bu tip sorularda ne yapılır öncelikle? Çok basit. Direkt yazılır hepsi. Hepsi yazılır, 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 yazılır. Ama domino taşı gibi aynı anlar gider. Tık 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 tık. Hepsi gider. iki bölü yirmi bir kalır. yirmi bir yukarıda, iki aşağı. O zaman dur, yanlış yapmışız şunu. Şu şöyle değil. Bir saniye. Şu şöyle değil. Şöyle olacak. Yanlış yazmışız bunu. Tamam, bu şekilde işte olacak. Yani bu tip sorularda hepsi domino taşı birbirini götürür. Kalan sayılar da aynı şekilde yazılır. Evet arkadaşlar, bugün e, matematik dersini sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde işledik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.